Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber yani tam yapamamıştık. Yani siz şey yapamadık da şöyle yarımdan yapalım dedik. Evet arkadaşlar, yani biz nasıl diyeyim, şunları koyduk.
Bonibonlarımızı koyduk arkadaşlar. Ee, şimdi de karamel sosumuzu e, koyuyoruz. Şu aralara çikolata <laughs> sosunu eritim koyacağız. Ve
Buzdolabına koyacağız buzluğa. Sonra çıkaracağız, yiyeceğiz.
evet, yani çikolata yapacağız. Ediz'in kanalında bugün ben de varım. İşte ben de varım bugün. Ediz'le birlikte çikolata yapıyoruz. Biraz bonibonlara koyduk. Ediz şu an squishy hastası.
Yo.
<laughs> Evet, squishy'yi yere atmaya çalışıyor.
Hayır.
Ben de orada bonibonları popitin üstüne dizdim ve aralarına karamel sos koyacağım. Sonra da çikolata sos koyuyorum.
Oh.
Ben telefonu alayım şöyle istersen.
Bir saniye Lina. Ay. Lina, Lina Hanım <laughs> siz onu yapı koyun. Ben de şurada birazcık sıkış oynayayım.
Tamam.
Lan bu, bunu niye yap...
O bu arada benim squishy'm arkadaşlar. Ediz'in değil. Öyle güzel şey.
Ah, zaten biliyoruz Lina.
Öyle şeyler benim oluyor. Çoğunlukla.
Yani benim olamaz mı?
Hayır olur da çoğunlukla diyorum işte. Demiyorum yani.
Arkadaşlar. Bunun şu şeyleri niye çıkıyor abicim, anlamıyorum ya.
Ben oynarken çıkıyordum. İşte sonra çıkmaya başladım.
Oynayınca çıkıyormuş ya bunlar.
Yani çok uzun süre oynadım çünkü çok gıcıktı. Çok güzeldi arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. Oh.
Bu arada bir arkadaşıma izleteceğim bu videoyu. Arkadaşım Elif'e buradan izlerse diye selam söylüyorum.
Ama benim benim kanalımı bulacağını sanmıyorum.
Ben gösteririm.
Tamam tamam gösteririz.
Abone olmasını da söylerim, merak etme.
Söylersin söylersin. Aa, çok güzel. Arkadaşlar ben böyle şeylerle çok aram yok da sadece vıcık vıcıklığını seviyorum. Slime gibi. Ya aman be. Hepsini çıkartayım şunları. Arkadaşlar. Şşt, bakın ne yapacağım.
Arkadaşlar ev yapımı çikolata yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ev yapımı yapıyoruz bakın.
Squishy'yi ev yapımı yapmıyoruz arkadaşlar. Çikolatayı ev yapımı yapıyoruz.
E biliyoruz sence yani bu ev yapımı yapılır mı Allah'ım ya? Arkadaşlar şimdi şu kuşu bulun. <laughs> Buldunuz. Zaten çok belliydi. Bakın. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Arkadaşlar. Nerede şu an görebiliyor musunuz? Ve burada.